Plaka eşanjörü gördüğünüz gibi tamamen tıkanmış. Şebeke suyu buradan girer, ısınır, çıkar. Kombi de burada daire çizer. Daire çizer. Eğer burada herhangi bir tıkanıklık varsa kombi suyu dalgalı verir. Biz bunu, kendi ilacı var bunun. O ilacıyla açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunda dış delik olmadığı sürece, dış delik olmadığı sürece ve bu bağlantı yerlerinden kırıklık olmadığı sürece hiçbir şekilde e, sıfırını takmaya gerek yok. Bu şekilde uzun yıllar gider. Buradaki amaç sadece bir tıkanıklık var. <clears throat> Bu tıkanıklığı da açıyoruz. Kendi orijinal haliyle montajını yapıyoruz. <clears throat> Şimdi birkaç kere ilaç vereceğiz. Gördüğünüz gibi. Kaba kaba tortular çıkıyor. Bunlar kesinlikle işte normal ev tipi porçöz vesaire bunlarla çözülmez. Şu anki bastığım taraf şebeke suyunun olduğu taraf. Bakın şu anda gördüğünüz gibi bakın şu anda şu tortulardan bir sürü çıkıyor. Şebeke suyu buraya giriyor, buradan çıkıyor. O yüzden bu tarafta çok kirlilik olmaz. Bu, burayı gene yapıyorum ben. Sudaki kireçlenmeden dolayı ama asıl sıkıntılı olan yer burası. Gördüğünüz gibi hala kaba kaba çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Bakın diğer tarafından da ne kadar çıkıyor. Mesela bunu da koyalım. Bunları gene ilaca yatıracağız. Tamamen şeffaflaşana kadar hep ilaç vereceğiz. Bunu da aynen şöyle yapayım. Plakaların yönleri vardır. Ters takmamak gerekiyor. Mesela bu şebeke tarafı gördüğünüz gibi hemen açıldı. Ama bizim sıkıntılı tarafımız burası. Tıkanan kalorifer tarafı. Gördüğünüz gibi. Bunları hep gene yatıracağız.
Gördüğünüz gibi. Bakın. Bunlar hep suda dalgalanma yapar. Bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk. Mesela bura çabuk açıldı. Anlıyorum ki burası, burası şebeke hattı. Burası da kalorifer hattı. Bakın hala çıkıyor tortular. Bunlar plakayı tıkıyor. Şunun ek yerleri var. Şurada. Burada herhangi bir açılma, su kaçağı yoksa, burada vida sıktığımız kısımda burada bir kopukluk yoksa bu plakayı bu plakayı tekrar revize edebiliriz. Mesela size bir örnek daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu vidası mesela tamamen kırılmış. Bu çöp. Bu çöp. Sonra bunlarda bir de iç delik vardır. Şunun, şunun tam kesiştiği yer. Bu kesiştiği yerde içeriden delik varsa bar kendi kendine yükselir. Mesela bunu da ayırmışım. Kesiştiği yerden delinme olmuş. Bunu da çöpe ayırıyoruz. Şöyle çevirelim. Şebeke tarafından çok gelmiyor. Ama gene de yapmakta fayda var. Asıl sıkıntı kalorifer tarafı. Bunlar tekrar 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 ilaçlara yatırılacak. Zımparalanacak. Bir de şeyler yapılacak. Boyaları yapılacak. Bu şekilde bunu kalorifer tarafı, şebeke tarafı gördüğünüz gibi şeffaf. Ama kalorifer tarafı kötü. Bu şekilde.